Girdim. Sana girdim. Doğru mu?
Aynen, benim kanalıma gel.
Selahattin Karagöz canlı yayında.
Orada
Hemen giriyorum.
evet. Bunlar personelimiz şu anda yatıyor. Biri burada telefonla oynuyor. Şimdi fırıncımız telefonla oynuyor.
Usta hayırlı işler dostum, kolay gelsin. Geldi mi?
Kim geldi mi? Cağcımız burada. Cağ kesiyor. Kolay gelsin usta.
Teşekkür ederim.
Cağını da ateş ediyor usta. Maşallah maşallah. Müthiş. Abi, iftar olsa da biz de yesek.
Aynen. İftar olsa da yesek, orucumuzu açsak.
Aynen. Müthiş bir şey gerçekten.
Yani. Parası olan gelsin.
Parası olmayana yok mu usta?
Parası olmayan da gelsin çorba içsin.
Farz et şuradan birisi geçti, param yok dedi, bana cağ verin dedi. Vermeyecek miyiz?
Vereceğiz. Vereceğiz.
Yani vereceğiz. Ramazan ayı yardımlaşacağız.
Oruçlarımızı tutalım.
Aynen, oruç tutuyoruz.
Lütfen.
Evet, bu şefimiz, bu Yağız Bey'imiz. Evet, şu anda paket götürüyorlar. Evet, burası salonumuz. Bu Turan Bey. Şu anda giriş yaptı restoranta. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Canlı yayındayız YouTube'da.
Öyle mi?
Bu Ahmet Bey şefimiz. Maşallah maşallah, bıçak gibi.
Kartı martı varsa hani trans satabiliriz yani. Belki satabiliriz.
Evet. Burası balkon. Bu Yağız Bey. Burası restoranın dışı. Bu elektrikçi arkadaşlar çalışma yapıyorlar burada.
Merhaba telefone.
Merhaba.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsun.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Mahzen Cağ Kebabı.
Arkaya doğru kontrol.
Evet, bu fiyat listemiz.
Açma öldü kesme.
Turgay müsait olunca şu asfalta da altta üstte bir yere tik çeker misiniz? Tabii. Bunun yetişmediği yerin altına bırak.
Bu salonumuz. Evet, oturan bir personelimiz var burada. Oturuyor, tek, tek bildiği şey oturmak. Telefonla oynamak. Klasik. Ahmet Bey, canlı yayınımıza katılmıyor musunuz? Yağız Bey, canlı yayına katılır mısınız? Burada sizi çekiyoruz. Burada emek veriyoruz burada. Evet. Bu şefimiz telefonla oynuyor. Canlı yayından bizi izliyor. Gördüğüm kadarıyla. Evet.
Ustacığım hayırlı işler, iyi yayınlar sana.
O, o cihazı. İyi yayınlar şefim.
Çek lan.
Evet. Bu abla çorbacımız.
Oraya bir fırça falan al, o yerdeki çöpleri al.
Bu fırıncımız yedi yirmi dört telefonla oynuyor. Başka yaptığı hiçbir iş yok.
İşimiz bu. İşimiz bu arkadaşlar. Hem çalışıyoruz hem telefon oynuyoruz.
Aynen işi, işi telefonla oynamak arkadaşlar.
Aynen öyle.
Telefonla oynamaktan başka bir şey yapmıyor.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Bu cağcı arkadaş. Yağız Bey yedi yirmi dört kameraya bakıyor. Burası da kebap reyonumuz. Arkadaşlar salonumuz yüz elli kişilik. Toplu yemeklere de hizmet veriyoruz. İftar yemeklerine. Cağ, cağ kebabı kampanyamız var. Şöyle iftar menülerimiz var. Kişi başı. Arkadaşlar bir de şöyle yedikçe düşen fiyatlarımız var. Ne kadar yersen o kadar düşüyor. Çorba çeşitlerimiz burada. Salonumuz çok rahat, konforlu, güzel, temiz bir ortam.
Bir dahaki canlı yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.